Bağışla bacım. Yapamadım.
Ölüm ardıma
Allah şahidimdir ki denedim ama yapamadım. Sebebin olanlardan hesabını soramadım.
var git ölüm zamanda yine gel anam.
Affet beni Zahide. Bilemedim güzel bacım.
Akıbet alırsın komaz
Bilemedim için nasıl yanar bayramın sevdasıyla.
niye?
O sana bakmadıkça kuş gibi yüreğim çırpınıyor.
Var git ölüm bir zamanda yine gel. Yine gel, yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Yine
Kendi derdime daldım Zahidem.
yine.
Anlayamadım. Seni ölümün eşiğinden çekip alamadım güzel bacım. Affet beni Zahide. Affet beni.
Çıkıp bozkırlara ulaşamadım anam. Yalan dünya sana çıkışamadım anam. Eşim ile dostumla buluşamadım.
Karaşelim dişiyle tırnağıyla yaptı. Babanızın yadigarına bakın hele.
Bir zamanda yine,
Şimdi ne olacak ana? Ne yapacağız?
yine gel, yine.
Ben az dolanayım ana.
Var git ölüm bir zamanda yine gel. Yine gel.